Yıllık hedef. sekiz bin kilometre sürdüm. Epey de bir tırmandım. Rakamı şimdi hatırlamıyorum. Önemli de değil. Hedefim doğrultusunda bisiklet üstünde geçirdiğim süre yılın geneline vurduğumda günde bir buçuk saat yaptı. Günde bir buçuk saat aktivite. Zaman zaman yürüyüşlerim olsa da iyi. Aslında benim yeni yıl hedefim de iki bin yirmi beş hedefte şimdi şekillenmiş oldu. Günlük bir buçuk saat aktivitemi korumak olmalı. Günlük bir buçuk saat aktivite hedefini korumak için kabaca haftada on saat aktivite yapman gerekiyor. O da kağıt üzerinde üç tane sürüş demek. üç tane üç buçuk saatlik sürüş. Haftada üç gün. Hem bana dinlenme, toparlanma fırsatı verir. Hem de hedefim doğrultusunda sürme fırsatı verir. yirmi iki geçe başladıydım. Yokuş hemen hemen bitmek üzere. yirmi dakika bandında çıkmış olacağım. Gökbel bitince zaten vitesi bire alacağım. Başlangıç biraz dik. Dik de olsa deneyeceğiz işte bir şeyler. Su içelim. Ne konuştum be? Şimdi bu araba her şeyi yapabilir. Bu potansiyel var bu arabada. kırk dört. Arabayı mı yıkadınız mı? Selamünaleyküm. Yıkasınlar ya. Zaten bu su aralıksız akıyor.
Kesin benim kallerim doğru konumlanmamış. Sağ ayağımın alt dış kısmında hafif bir ağrı var. Ne yapayım arkadaş, ben bisiklet alıp P T Akademi'ye mi gideyim? Hem sürüş pozisyonu hem bike fit ayarları için. Neyse. Kendimizi dinleyelim. Anlamaya çalışalım. Neremizde ne ağrı var. Yokuş bitiyor. yirmi bir yirmi iki dakika bandında çıkmış olacağım. Asıl macera D dört yüzden ayrıldıktan sonra olacak. Hiçbir koruması yok ya. Motor böyle pis bir şey. Benim bir tane motor kazam var. O yüzden motora binmiyoruz. Karşıyız. Oho, daha bir kilometre var. Ben yokuş bitti. yirmi yirmi iki dakika bandında diyorum da. Ne çıkmış be Mehmet Çakar burayı. on bir buçuk dakika ne arkadaş? Benim iki katım. Tabii kendimi kıyaslayamam. Bir kalabalık olur. Sadece aklımın erdiğince bir hesaba girebilirim. Ben ne basıyorsam benim iki katım basmış. Ben burayı performanslı çıksam herhalde on sekiz on dokuz. Hani on dokuz dakika bandında. Arkadaş motor pratiği yapıyor herhalde. Viraj alma. Ama hiç korumalıkları yok ya. Bu kötü.
İki, iki kişi mi bunlar? Loop dedikleri döngü, döngü mü yapıyor bunlar? İn çık in çık in çık. Kim ne kadar performanslı ya da doğru sürecek gibi bir kıyaslarım var acaba? Neyse. Eğim yüzde iki buçuk. İkinci vites bile aslında bayağı boş. Ama yokuşa gireceğim. O yüzden. Ve önümdeki yokuş bunun net üç katı. üç, üç olmasa bile net iki buçuk katı. Ve neredeyse hiç bilmediğim yokuş. Bir kere çıktım. Çıkmadan önce eğimine de bakmadım. O yüzden tam bir bilinmezle sadece anlık eğimi sürerek nerede biteceğini kabaca öngörerek maceralı bir tırmanış. Kaskın yanında GoPro var gibi solunda. Biraz ayakta süreyim ya. Bacaklar kan dolaşımı olsun. Bu arada kaller çok dengesiz benim ya. Özellikle sağ ayak sanki. Oo, benim yirmi iki dediğim şey yirmi üçe çıktı. yirmi dört dakikada. Belki yirmi beş dakikada tırmanmış olacağım. Muhabbet ede ede. Cidden yokuşu biriyle ya da ekiple çıkmak motivasyon ve süre anlamında artı katıyor. Tespitim bu yönde. Cem yavrum, bisiklete çıkmaz oldum ben.
Arkadakinde kask yok, öndekinde de yok. Arkadaş, neyin kafası, neyin hevesi, tatmini bu ya. Neyse, benim ayrım geldi. Sağdaki ayrımdan pedallarım ben. Trafik kendi kendine aksın. Dönüşte de eğer bin metreyi tamamlamak istersen şu Gökbel yokuşunun devamı var. Devamından Beldibi'ne, Beldibi'nden Armutalan'a inebilirim. Girecek olduğum yol, yol şurası. Biraz soğuk asfalt, biraz mıcır. Umarım teker kaymaz. Yokuşu bitirdim de yirmi beş dakika sürdü. Anasını satayım. Sohbet muhabbet. Olmayan performansımla <laughs> yirmi beş dakikada çıktık, iyi mi? Neyse. Zaten bu sürüşler bizim için terapi niteliğinde. Biz bisikleti terapi için kullanıyoruz. Bizim performansla işimiz yok. Bir hayalimiz var. Kıran yokuşunu tırmanmak. Böyle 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 kendimizi Kıran'a hazır hale getirebiliriz. Mecbur çıkardım kilitli pedalı. Şurada mıcır var gibi. Oo güzel, sert. Siktir oradan, kapatmışlar. Arkadaş niye kapalı burası? Nasıl askeri bölge oluyor lan burası? Ulan değil burası askeri bölge. <laughs> Ne alakası var ya? Ne var burada askeri bölge? Çıktım ben burayı. Kafaları güzel anıstattım. Döneceğiz geri. Ne olmuş? iki bin yirmi ikileri arası orman yangını önleyici tedbirmiş. Atacağım bisikleti aslında, çıkacağım da. Asker var mıdır burada? <laughs> Saçmalığın daniskası ya. Saçmalığın daniskası. Gitti bütün plan gitti, bütün heves gitti. İşe bak ya. Buradan artık mecbur Gökbel'i tırmanıp şehre ineceğiz. Allah'ım ya Rabbim ya Resulullah ya. E tabi araştırmadım, soruşturmadım. Benim de hatam var. Sürüşe kapatmışlar işte. Neyse. Önümü kapatayım da. Şuradan çıkayım efendi efendi.
Buradan Asparan'a gidiş var mı? Aklımda bir şeyler var ama yolu bilmiyorum ki. Yolu bilmediğim için sürmem doğru değil. Zaten buraya da mal gibi girdim. <laughs> Neyse ya. Tövbe estağfurullah ya. Bu benim çok en sinirlenmiş halim. <laughs> Çok sinirlendim şu an. Ben de çıkacağım. Tamam, siz de çıkın. Birlikte çıkalım. Ne olacak? Ah. El kol yapamadım ama anlaştık kısmı. Neyse. Burası da Allah'tan yüzde on yedi falan eğim de tat veriyor buralar. <laughs> yüzde on yedi. Severiz. Severiz ama sürekli de yapamayız herhalde.
Bildiğin lağım kokuyor ya. Gene yüzde on sekiz dedi.
Sert geldi. Ya da benim bacaklar şişti. Buraya soğuk asfalt atmışlar. Yama gibi. Yola ek. Genişletmek için. Araçların lastikleri yol tutsun diye belki. Önüne de bakmıyor. Solunda Belpark yamaç evleri vardı. Önce onu geçtim. Sonra Belpark evleri devam etti.
üç yüz yetmiş sekiz metre topladım. E bu kısım ister istemez biraz sert geliyor. Rüzgarlı. Bisiklet yeleğin önünü kapatmak istiyorum. Rüzgara çarpmak istemiyorum. Yeleği aldık. Bir işe yarasın. Yani giyiyorken hakkını verelim. Tırmanış bitti. Bundan sonrası iniş. Buraya gelene kadar şaka gibi ama sadece on kilometre sürdüm. üç yüz seksen metre topladım. İşte bu mutlu ediyor insanı. Bizim de tatmin bu. Mutluluk bu. Topladığın tırmanış kadar yaptığın sürüşün tadı çıkıyor. Ne yapsam acaba? Sürüşü kısa tutup eve mi gitsem? <laughs> Aklımdan deli deli sorular geçiyor. Çünkü yok, hedeflediğim yere gire-, giremedim. Giremediğim için de benim sekiz yüz ya da bin metreyi toplamam için burayı bitirdikten sonra Merkezden sahile girmeden içmelere gidip dönüp iki yüz daha üzerine koyup altı yüz. Üzerine de bir turunç yokuşu çıkmam lazım ki turunç yokuşu beni bu tırmanışın üzerine yorabilir. Ne olur bin metreyi toplamış olurum. Bakalım. Hissiyata göre hareket edeceğiz. En çok sevindiğim şey günler artık uzuyor. Günler uzadığı için vardiya sonrası bisiklete çıkınca hala daha gündüz. <laughs> Bir de sıcak yok. Sıcak olmadığından sıcakta sürmeye de alışmam gerekiyor. Geçen yaz çok hava sıcak diye sürüşe çıkmadım. Millet sıcak dinlemiyor vallahi. Özellikle takip ettiğim yerli prolar, yarışçılar köpek gibi sıcakta bile sürüyor. Tamam, bir Gökhan Uzuntaş olamayız. Ama bir Kadir Kelleci olamayız. Eyvallah da. Of, sese bak. Tamam, bu yolu biraz biraz öğreniyorum. Geçen sefer ilk sağdan dönüp sonra sola girmiştim. İlk sağdan ikinci sağ çıkmaz. Çıkmaz sokak. İlk sağdan ikinci sol birkaç villa, site gibi yerlere çıkıyor. Onun da sonu çıkmaz sokak ama güzel manzarası var. Bu sefer ikisine de girmedim. Dertli ağlar, dertsiz ağlar. Keskin viraj var diyor. Dikkat. Bu viraja daha açıktan girmem lazımdı. Virajın içinde karşıdan geleni görebilmem için. Mesela doğru girmemiş olabilirim. Buradan nereye gidiliyor onu bilmiyorum. Oo gençler.
Ekip gelmiş. Takılmaca var. Ha, yanından geçen tayfa bunlar benim. Allah, siz geldiniz ama on dakika sonra geldi. <laughs> Neyse onlar arabasıyla geliyor. Manzara ile işim yok, o yüzden inişe devam. Hem gündüz gözüyle siz de buraları görmüş olun ya. Oy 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 oy. Güzel manzara, güzel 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 güzel. Sevdiğim aylak. Bir saat olmamış. Aa, bir saatle alakası yok. Tamam, bak bu güzel. Şu an aynı zamanda pil ömrünü test ediyoruz. dört K altmış kare saniye video modunda tek pille ne kadar kayıt alıyor? bin altı yüz seksen mi bin sekiz yüz altmış miliamperlik pil mi var bilmiyorum ama bin sekiz yüz altmış olabilir. Dayı oğlum. Sinek ağzıma girme Allah'ını seversen ya. <laughs> Ağzıma girme. Şimdi buralarda bir yerde benim tırmandığım bir yer vardı. Orayı bulursam oraya gireyim ben. Sanırım buradan ilk sağ. Görürsem çıkayım anasını satayım. Tırmanış tırmanıştır. dört yüzü beş yüz yaparız. <laughs> Çünkü turun işi garanti değil. Turunca gitmeyebilirim yani. Sahil siteler falan yapıp. Tembel işi. Evet. Evet gördüm, ilk sağdan döneceğim. <laughs> Nasıl sevindim, nasıl mutlu oldum. Buralarda açsam aslında G P S verisini, tırmanışları görsem iyi olur da. Ulan kapat adiler ya. Babanızın yeri sanki, kapatıyorsunuz bir de. Gökbel Konakları. Ben buradan çıkmadım mı lan? Demek çıkmamışım. Gökbel Konakları'nın girişi kapalı da. İstesek gireriz de. Aman. Heh. İşte Gökbel yokuşu karşıda. Benim solumda, siz göremiyorsunuz. Dertli ağlar, dertsiz ağlar. Ben e, rüzgarlığı da giyeceğim üstüme. Şu an karar verdim.